Selamlar. Tüm tensleri tek bir tabloda görebileceğiz ve tüm tensleri de tekrar ediyor olacağız. İlk tensimiz Present Simple Tense. Present Simple Tense'in formülünde subject yani özne artı base verb yani sonuna S ya da S ekleyeceğiz. He, she, it için arkadaşlar, you, we, they için eklemeyeceğiz. Mesela örneğimize bakalım. She sketches portraits in her spare time. She olduğu için S'i ekledik. I, you, we, they olsaydı sadece I sketch portraits in my spare time derdik. Past simple'a bakalım. Past simple'taysa subject yani öznemiz artı past verb yani verb'ün ikinci halini kullanacağız. Verb'ün ikinci halinde ise verb'lerin sonuna ed takısını getiriyoruz düzenli fiiller için. Düzensiz fiillerin ise hallerini ezberlememiz gerekiyor. Örneğimize bakalım. He repaired the bicycle before sunset. Future simple'a bakalım. Subject artı will artı base verb yani verb'ün yalın hali. Subject özne. I will start my new job on Monday. Bakın burada gördüğünüz gibi will'i kullandık. Start yani verb'ün yalın hali kullanılmış oldu. Present continuous tense'de ise subject artı am is are artı verb ing kullanırız. Yani örneğimize bakalım. They are watching a documentary right now. Am is are'ı nasıl yapıyorduk? I için am, he, she, it için is, you, we, they içinse are'ı kullanıyoruz ve verb ing'yi ekliyorum. Past continuous'ta ise subject yani öznemiz artı was verb artı verb ing kullanırız. I was cooking when the lights went out. Was'ı I, he, she, it için kullanırız. You, we, they içinse were'ü kullanırız ve verb'ün sonuna ing ekleriz. Future continuous'ta ise subject artı will be artı verb ing kullanırız. Yani öznemizden sonra will be gelir ve will be'den sonra ise fiilimize ing ekleriz. She will be rehearsing all evening. Burada da gördüğünüz gibi will be kullandık ve verb'ün yanına ing getirdik. Present perfect'te ise subject artı has have artı past participle yani verb'ün üçüncü halini getiriyoruz arkadaşlar. Verb'ün üçüncü hali düzenli fiillerde verb 2 ile genelde aynı olurlar. Düzensiz fiillerde ise verb 3 halini ezberlememiz gerekir. Yani go, went, gone gibi fiillerde.
He has finished reading the novel. Bakın burada he olduğu için has kullandık. He, she, it de has kullanırız. I, you, we, they ise have kullanırız. Artı da ne yaptık? Reading the novel. Yani finished dedik. Past participle verb'ün üçüncü halini kullanmış olduk. Past perfect'te ise subject artı had artı past participle yani verb'ün üçüncü halini kullanıyorum. They had left before the storm arrived. Burada had'i bütün subjectlerim için geçerli. Past participle'da fiilin üçüncü hali. Future perfect'te ise subject yani özne artı will have artı past participle kullanırız. Burada da gördüğünüz gibi will have, he, she, it de olsa will have yani have'i kullanırım. Will has demem. By July he will have graduated. Graduated'da da gördüğünüz gibi verb'ün üçüncü halini kullanmış oldum. Present perfect continuous tense'te ise subject özne artı has have been artı verb ing. I, you, we, they ile have, he, she, it ile ise has'i kullanırım. I have been learning French for 2 months. Eğer bu she olsaydı she has been learning French for 2 months olacaktı. Past perfect continuous'ta ise subject yani özne artı had been artı verb ing. Bütün subjectlerimiz için had been kullanıyorum ve artı da verb'e ing ekliyorum. He had been jogging for an hour before breakfast. Future perfect continuous tense'te ise subject artı will have been artı verb ing kullanırım. Burada da gördüğünüz gibi he, she, it de olsa will have been demem gerekir. Next March they will have been living here for 5 years. Past future simple'da ise subject artı would artı base verb yani would'dan sonra verb'ün yalın hali gelecek past future'da. He said he would join us for dinner. Said'den sonra gene he would yani would burada would'u kullandım. Would'dan sonra da verb'ün yalın halini kullandım. Past future continuous'ta ise subject artı would be artı verb ing kullanırım. She believed he would be working late. Burada da gördüğünüz gibi would be bütün öznelerimiz için geçerli. Past future perfect'te ise subject artı would have artı past participle kullanırım. I believed we would have finished the project last week. Gördüğünüz gibi burada da would have bütün subjectler yani özneler için geçerlidir. He, she, it de would has olmaz. Would have her zaman kullanacağım bir kalıptır. Would have'den sonra da verb'ün üçüncü halini getiririm.
Past future perfect continuous'taysa subject yani özne artı would have been artı verb ing kullanırım. Would have been gene bütün subjectlerim için geçerlidir. He, she, it de would has been olmaz. I assumed we would have been studying since sunrise. Arkadaşlar, umarım Tenses Chart sizlere faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.